Çok büyük bir portföyünüz yoksa böyle bir ekibi kurmak anlamlı olmuyor. Birçok şeyi nasıl işin ehline, uzmanına bırakıyorsak bu da tam olarak çok spesifik bir uzmanlık gerektiren. Pure Energy yaklaşık 8,5 yıl önce kuruldu. 9. yılımıza giriyoruz. Bizim temel işimiz yenilenebilir enerji santrallerinin tüm ticari operasyonlarını ve yönetimini yapmak. Bir anlamda santrallerin Uber'iyiz diyebiliriz. Yani bize ait olmayan santralleri, yenilenebilir enerji santrallerini her türlü yenilenebilir. Buna dahil rüzgar, güneş, hidroelektrik, jeotermal, biyogaz ve biyokütle gibi. Onların tüm hem piyasa operasyonlarını hem de iletim sistemi operatörü nezdindeki yine piyasa operasyonlarını 7/24 yapıyoruz. Gece gündüz demeden elektrikler açık kalsın diye çalışıyoruz. Aslında hem enerji hem de teknoloji şirketiyiz. Yeni nesil bir enerji şirketiyiz diyebiliriz. Bu operasyonları hem Türkiye'de yapıyoruz hem de Almanya'da ve Hollanda'da yapıyoruz. Şu anda temel pazarımız Almanya. Almanya'da Düsseldorf merkeziyiz. Türkiye'de de İstanbul, Levent'teyiz. Almanya'da yaklaşık 2700-2800 megawattlık bir portföy yönetiyoruz. Çoğu rüzgar ve güneşten oluşan bir portföyümüz var. Aynı zamanda 1400 megawattlık da bir Renewable PPA dediğimiz, yani yenilenebilir enerji tedarik tarafında hem yenilenebilir enerji santrallerinin elektriğini uzun vadeli 3 yıl, 5 yıla kadar kontratlarla alıyoruz. Ve sanayiye ve büyük tüketicilere, endüstriye Almanya'da bunların tedariğini yapıyoruz. Böylelikle hem büyük tüketiciler yenilenebilir enerji kullanmış oluyor, hem de sabit fiyat gibi imkanlar sunduğumuz için daha öngörülebilir bir enerji maliyeti oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu net zero karbon dediğimiz, yani karbon nötr gelecek için kıymetli büyük firmaların, biliyorsunuz, uluslararası şirketlerin ve Türkiye'nin de ülkelerin de zero karbon tarafında, yani karbon nötr olma tarafında taahhütleri var. Bu konuda daha iyi bir dünya için, daha temiz bir dünya için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Buna katkı sunan bir iş yapıyoruz ve bundan dolayı da gayet mutluyuz. Yine Türkiye'de 3000 megawatt civarında bir portföyü yönetiyoruz. Türkiye'de de yine yenilenebilir enerji santrallerinin yönetimi ve aynı zamanda yine Renewable PPA tarafında biraz yenilikçi çalışmalarımız var. Temel olarak bu şekilde ama global tarafta büyüme çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda İskandinav pazarına giriş için çalışmalarımız devam ediyor. İngiltere için devam ediyor. Radarımızda Amerika gibi, Japonya gibi farklı büyük ülkelerde yer alıyor.
İnşallah operasyonları oralara da götürerek hem katma değerli hem de heyecanlı işler yapmaya devam edeceğiz. Bu anlamda temel olarak aslında biz hem bir enerji şirketiyiz hem de bir teknoloji şirketiyiz aynı zamanda.
Bu tam olarak nasıl yapılıyor?
Yani bir rüzgar enerji santrali düşünün. Biz her santralimizi 7/24 canlı izliyoruz. 15 dakikada bir kendini sürekli güncelleyen aralıklarla üretim tahmini oluşturuyoruz. O canlı veriyle o üretim tahminlerini hem makine öğrenmesini hem yapay zekayı kullanarak daha iyi hale getiriyoruz. Ve buna göre 7/24 operasyon yapıyoruz. Yani bugün malumunuz 12.30'da gün öncesi piyasası kapanıyor. 12.30'da bir tahmin giriyorsunuz ama gerçek güne gelene kadar çok ciddi zaman var. Özellikle bir rüzgar için düşündüğünüzde. Ama bizim arka planda sürekli güncellemeler ve yeni tahmin oluşturmalar devam ettiği için gerçek güne yakınlaştıkça da elimizdeki daha güncel ve daha tutarlı tahmine göre fazlasını satıyoruz, eksiğini alıp yerine koyuyoruz. Gün içi piyasasında 7/24 bu şekilde dengeleme operasyonu yapıyoruz. Ve tabii ki tüm yeni tahminlerden iletim sistemi operatörünün de yani TEİAŞ'ı, diğer tarafta EPİAŞ'ı yani piyasa operatörünü de haberdar etmiş oluyoruz. Dolayısıyla onların da daha etkin bir planlama yapmasının önünü açmış oluyoruz. 365 gün 24 saat esasına göre bu operasyonu yapmak tabii ki çok kolay değil. Ciddi bir teknoloji altyapısı, ciddi bir insan gücü, ciddi bir azim ve sabır gerektiriyor. Bu yönüyle çok aslında kıymetli bir operasyonu yapıyoruz 7/24 uyumadan. Elektriklerin, ışıkların açık kalması için Türkiye'ye elektrik arz güvenliğine katkı sağlamaya çalışıyoruz ve bunun daha fazla yenilenebilirin şebekeye dahil edilmesine de katkı sunmaktan da ayrıca memnuniyet duyuyoruz açıkçası.
Peki şirketler neden kendisi yönetmek yerine bu işi size veriyor ya da niye versin?
Ya bu tam bir uzmanlık konusu çünkü bir bu kadar yetkin işte da veri mühendisliği tarafında, kodlama tarafında, analiz tarafında, meteoroloji tarafında, 7/24 operasyon tarafında, gün içi piyasasında ticareti anlamında çok ciddi bir operasyon ve çok ciddi bir ekip gerekiyor ve çok nitelikli bir ekip gerekiyor. Özellikle çok büyük bir portföyünüz yoksa böyle bir ekibi kurmak anlamlı olmuyor. Birçok şeyi nasıl işin ehline, uzmanına bırakıyorsak bu da tam olarak çok spesifik bir uzmanlık gerektiren birçok şirketin bizim gibi bağımsız İşletmecilere, bağımsız enerji yönetimi şirketlerine ihtiyaçları oluyor ve biz de onların bu ihtiyaçlarını gidermekten memnuniyet duyuyoruz.
Aslında ölçek ekonomisiyle ilgili bir şey değil mi? Yani portföy büyüdükçe birim maliyeti düşüyor.
Hem ölçek ekonomisiyle ilgili hem de o know-how ve o tecrübeyle ve o operasyonel mükemmellikle ilgili.
Hem de uzmanlık.
Çünkü o operasyonel mükemmellik bir günde oluşmuyor. Bizim işte şimdi 9 yıla geliyoruz. Çok fazla hata yaptık. Çok fazla düştük, çok fazla kalktık ama bugün yani hem çok ciddi bir ekip, çok ciddi bir tecrübe, 7/24 bu operasyonu yürütebilme iradesi ve uluslararası tecrübeyle de bunun beslenmesi, yani bizim Avrupa'daki bir uygulamayı buraya adapte etmemiz, buradan oraya bir şeyler adapte etmemiz, farklı ülkelerdeki operasyon tecrübesi de buna katkı sağlıyor. Tabii ki bu kümüle tecrübeye, bu operasyonel yetkinliğe ulaşmak çok zor bir şey. Dolayısıyla işi yatırım yapmak, santral kurmak ve onu işletmek olan bir şirketin bununla uğraşmasına temelde gerek yok aslında.
Peki hiç böyle müşterilerden ilginç talepler, şikayetler aldığınız oluyor mu? Ya da <laughs> anlatabilir misiniz bize?
Ya evet, özellikle Türkiye'de ilginç taleplerin ve ilginç konuların sonu gelmez. Evet, ama çok renkli bir ülkeyiz, çok renkli insanlarımız var. Biz bunu seviyoruz yani sonuçta hepimizin doğasında da, mayasında da, hamurunda da bu toprağın özellikleri var. Dolayısıyla çok Avrupa'da karşılaşmadığımız daha ilginç, yaratıcı talepler aldığımız oluyor. Ama o talepler aslında bizi birçok anlamda da geliştirebiliyor. Çünkü ona hepsine tabii ki karşılık veremediğiniz olabilir. Çünkü bazıları çok ilgisiz olabilir konuyla.
Mesela aldığınız en ilginç talep neydi? Anlatabilir misiniz?
Yani çok böyle spesifik olarak anlatmayayım ama yani şey bile bir konu olabiliyor. Gecenin bir yarısında ufak bir konuyla ilgili bile şirketin tüm silsilesinde en tepeye kadar bu santralin işte üretim kesintisinin neden kaynaklandığını o an bilinmesi çok mümkün olmayabilir küçük bir santralin ama buna dair talepler bile oluyor ve bunun için de uğraşılıyor ve bir şekilde yanıt bulunuyor. Ama bu normalde tabii ki çok küçük şeylerin olması o günlük operasyondan doğaldır. Türkiye'de çok daha yaratıcı şeyler de geliyor. Yani şu an aklıma gelen spesifik bir örnek yok ama çok duyduğumuzda gülümsediğimiz, bu da olabilir aslında dediğimiz çok yaratıcı talepler de geliyor.
Peki siz sektörü yakından takip eden bir isim olarak Türkiye'yi dünyanın neresinde görüyorsunuz? Yenilenebilir enerji sektöründe Hem kurulu güç hem de ilerleme anlamında.
Türkiye yenilenebilir enerjide tabii ki son yıllarda epey bir mesafe kat etti. Son 10-15 yılda özellikle. Kurulu gücümüz işte rüzgarda 11.000 megawattın üstüne çıktı. Güneşte daha fazla, şimdi 15.000, 20.000'lere doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ama Türkiye hem çok şanslı bir ülkeyiz aslında bu tarafta. Hem rüzgarımız bol, hem güneşimiz bol. Almanya'ya çok hakimiz. Kısaca karşılaştıralım diye baktığımızda Almanya'da şu anda yaklaşık 80 bin megawattın üstünde bir güneşte kurulu güç var. 70 bin megawattın üstünde de rüzgarda bir kurulu güç var. Ama özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı ortaya çıktıktan sonra biliyorsunuz büyük bir enerji krizi yaşandı ve orada paradigmalar değişti. Almanya orada 2030 hedeflerini güncelledi ve hem rüzgarda hem güneşte 200 bin megawattın üstüne çıkmaya hedefliyor 2030 yılına kadar. Tabii böyle bakınca çok ciddi bir kurulu güç artışı demek yenilenebilir enerjide. Bu da aslında Pure Energy olarak bizim yaptığımız dengeleme işini, yani biz yenilenebilir enerji santrallerinin yönetimini yaparken 7/24 dengelemesini yapıyoruz. Bu da neyi sağlıyor? Aslında şebekeye yenilenebilir enerjinin daha düzenli bir şekilde verilmesini ve şebeke operatörünün ülkemizde TİH ya da hangi ülkedeysek o ülkenin iletim sistemi operatörünün operasyonlarına ciddi katkıda sağlıyor. Bu da günün sonunda önce brownout sonra blackout dediğimiz elektrik kesintisinin önüne geçtiği için aslında o ülkenin elektrik arz güvenliğine katkı sağlıyor. Ve daha düzgün yenilenebilirin daha düzgün bir şekilde yönetilmesi de aslında daha fazla yenilenebilir enerjinin şebekeye kazandırılmasının, şebekedeki yenilenebilir enerji payının artmasının önünü açıyor. Bu da çok kritik, hatta hayati bir öneme sahip her ülke için. Çünkü malumunuz enerji bağımlılığı en büyük konulardan bir tanesi. Türkiye de bu konuda ciddi adımlar attı. Daha gidecek çok yolu da var. Çok büyük bir potansiyeli de var. Yani 100 bin megawattların üstü hem rüzgarda hem güneşte aslında Türkiye için bir hayal değil, çok da rahat yakalanabilir hedefler. Bunun için tabii ki daha aktif bir şekilde yönetilmesi, yenilenebilirin dengesizlik konularının daha hassasiyetle ele alınması sektörün de önünü açacaktır, ülkenin de elini rahatlatacaktır. Aynı zamanda dış ticaret açığımızın da kapanmasına büyük katkı sağlayacaktır. Çünkü kendi kaynağımızla kendi enerjimizi üretmek ve yönetmek çok büyük bir rekabetçi avantaj sağlayacak bize global ölçekte.
Son bir yılda özellikle güneş ve rüzgarda kurulum hızının ivmesinin düştüğüyle ilgili Böyle tespitler var.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Devlet bunu hızlandırabilir mi ya da ne yapılmalı bunun için?
Ya tabii ki kurulum süreçleri dünyanın her yerinde çok hızlı ve kolay ilerleyemeyen süreçler ama bunun hızlandırılması için en öncelikli yapılması gereken şey tabii ki izinlerin sadeleştirilmesi ve kolaylaştırılması, bürokrasinin düşürülmesi gibi önemli etkenler var. Bunlar kısmen yapılmaya çalışılıyor ama daha etkin bir şekilde yapılırsa sanırım önü çok daha fazla açılır ve çok daha hızlı ilerlemeye başlar. Dolayısıyla işin hem bu tarafı var, yani izinler, bürokrasi tarafı. Ama tabii ki bir de yapılan yenilenebilir enerji santrallerinin daha iyi yönetilmesi, daha etkin bir şekilde yönetilmesi, dengesizliklerin en iyi şekilde optimize edilmesi, piyasa yapısının da dengesizliklerin en iyi şekilde optimize edilmesini sağlayacak şekilde kurgulanması çok kritik. Bunlar bir araya geldiğinde yenilenebilir enerjinin kurulumu da şebeke içindeki payı da hızla artacaktır diye inanıyorum.
Şebeke operatörü TEİAŞ'ın bu konuda böyle biraz muhafazakar düşünceleri var. Pay ayırmakta, kapasite vermekte biraz çekingen davranıyor. Sizce bu konuda ne kadar haklı TEİAŞ?
TEİAŞ şu anda tabii ki önemli çekincelere sahip ve bu konuda haksız değil. Çünkü öncelikle piyasa mekanizması yenilenebilir enerjinin daha etkin bir şekilde yönetilmesini sağlamak durumunda. Yani Almanya'da baktığınızda ya da gelişmiş ülkelerde baktığınızda dengesizlik dediğiniz şeyin maliyeti çok yüksek ve Türkiye'de bu daha farklı şekilde işliyor. Ama şu anda değiştirmesine yönelik de mevzuat çalışmaları olduğunu biliyoruz. Bu sanırım ülkenin yenilenebilir geleceği için önemli katkılar sağlayacaktır. Bu olduğunda TEİAŞ'ın da artık daha az muhafazakar olmasının önü de açılabilir diye düşünüyorum ben. Bir taraftan da bataryalar, depolamalılar hayatımıza girdiğinde bu da yine TEİAŞ'ın elini güçlendirecek bir konu. Biz Almanya'da özellikle batarya yönetimine yönelik bir Power Sponge adlı bir şirketimiz de var. Tek odak noktamız orada bataryanın yönetimi ve optimizasyonu. Orada hali hazırda yönettiğimiz büyük ölçekli bataryalar da var. Burada Türkiye'de de bataryalar, işte depolamalı lisanslar verildi, münferit batarya lisansları verildi. Onlar devreye girdikçe TEİAŞ'ın üzerindeki ciddi bir yükü de alacaklarını düşünüyorum.
Ve bu durumda TEİAŞ'ın baz yük ihtiyacı Yenilenebilire kaymış olacak. Yani kömürden çıkışı hızlandıracak mı? Nedir?
Baz yük ihtiyacı olarak tanımlayamayız belki ama yenilenebilirin çok daha fazla pay almasının önü açılacak. Dolayısıyla tabii ki kömüre ve doğalgaza olan ihtiyacımız da azalacaktır diye düşünüyorum. Bu da kömürden çıkışı hızlandırır mı? Evet, hızlandırır.
Peki bu karbon ticaretiyle ilgili sizde faaliyet var mı?
Karbon ticaretiyle ilgili tabii ki biz uğraşıyoruz. Özellikle Avrupa operasyonlarımızda yenilenebilir enerji kredileri, karbon kredileri ticaretinde, tedariğinde sağlıyoruz. Türkiye'de bu konu malum biraz daha anlaşılmış bir konu değil. Ama özellikle 2027 itibariyle sınırda karbon uygulamasının devreye girmesiyle Türkiye'nin Avrupa'ya yapacağı ihracatlarda bir karbon vergisi eğer Türkiye'de ödenmiyorsa Avrupa'da sınırda ödeneceği için üreticiler üstünde ayrı bir maliyet olarak da gelecek. Dolayısıyla yenilenebilir enerjinin ve karbon ayak izinin düşürülmesi ve bir yerde de sıfırlanması konusunun artık günlük hayatımıza da girmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Türkiye'de bu konuda daha henüz çok ciddi adımlar atılamadı. Adım adım bir yere doğru öncelikle bilinçlenmesi gerekiyor tabii ki özellikle sanayicilerimizin. Ama bunun da adım adım gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. Önümüzdeki günlerde çok daha fazla konuşacağımızı düşünüyorum. Karbon kredilerini, yenilenebilir enerji kredilerini ve bunların kıymetinin de gittikçe daha fazla anlaşılacağını düşünüyorum. Günün sonunda şu, ne kadar fazla yenilenebilir enerji üretebilirsek o kadar fazla daha enerji bağımsız bir ülke olma şansımız var. Ve dolayısıyla bunun için gerekli hem piyasa dizaynı anlamında hem yatırım imkanlarının oluşturulması, yatırımcılara sunulması anlamında yapılacak işlerimiz var. Yaptığımız da çok büyük işler var. Ama bu konudaki çabalarımızın aralıksız bir şekilde sürmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu konuyla ilgili de ülkemizin geleceğinin çok parlak olduğuna inanıyorum. En son bunu söylemek isterim.